Ve ilk konuşmacımızla başlayalım efendim. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Bilgi Teknolojileri Daire Başkanı Sayın Bülent Arslan'ı kürsüye rica edeceğim. Bizlere Ulusal Siber Güvenlik Stratejisinde ilkeler ve yöntem üzerine bilgi aktaracak, konuşmalarını yapacak. Buyurun Sayın Arsal.
Saygıdeğer katılımcılar ve bizleri ekran başına takip eden izleyicilerimize ben tekrar hoş geldiniz diyorum. Öncelikle bu programın ev sahipliğini yaptığımız bu programı için bu programda, evet aklıma gelmedi kusura bakmayın, emek veren tüm herkese teşekkür ediyorum. Yani birazcık heyecan var. Genelde bu tip konuşmalardan ziyade panelde konuşuyoruz. Şimdi bahsedildiği gibi siber güvenlik stratejileri ülkeler için çok önemli. Bizim ülkemiz için de gerçekten çok önemli bir yer tutuyor. Bildiğiniz gibi ilk stratejimiz bizim 2013-2014 yılında hazırlanan ve yayınlanan Ulusal Siber Güvenlik Stratejisi ve Eylem Planı olmak üzere ilkini faaliyete geçirmiştik. Bununla birlikte bundan sonra 2016 ve 2019 yıllarını kapsayan Ulusal Siber Güvenlik Stratejisi ve Eylem Planlarını da geçtiğimiz yıllarda tamamladık ve bunlarla alakalı birçok kazanımlarımız oldu. Ve bunun devamında da yeni siber güvenlik stratejimizi yayınladık. Geçen kısa zaman önce yayınlandı. 2020 ve 2023 Ulusal Siber Güvenlik Stratejisi ve Eylem Planı. Bu eylem planları bildiğiniz gibi ülkeler için çok önemli. Siber güvenlik de bizim açımızdan ülkemizin hem ekonomisinin ilerlemesi, hem toplumsal refahımız, hem toplumsal güvenliğimizi sağlamak açısından stratejilerde belirlenen hedeflere ulaşmak bizim öncelikli alanlarımız. Ve bu tüm dünya içinde aslına bakarsanız geçerli. Ulusal siber güvenlik stratejilerinin bir önemli boyutu da kapsamlı bir çalışma ve planlı bir çalışma gerektirmesi. Bunlar ülkenin, toplumun tüm kesimlerini, tüm fertlerini ilgilendiren konu. Siber güvenlik bizim için tüm herkese ilgilendirdiğinden dolayı çok önemli bir yer tutuyor. Ve bu siber güvenlik stratejilerin belirlenebilmesi için yöntemler, izlediğimiz yöntemler çok önemli. Bu yöntemler ve belirlenen vizyon ve misyon kapsamında birinci olarak anlaşılabilir olması toplum için çok önemli. İkincisi uygulanabilir olması. Gerçekten bir strateji, bir eylem belirlediğinizde bu uygulanamazsa, toplumun kesimleri tarafından anlaşılamıyorsa çok bir faaliyete geçebilecek, çok bir faydalı olacağını düşünmüyorum. Ve bir diğer önemli husus da kaynakların etkin ve zamanında kullanılması diğer bir önemli husus. Bu da bizim açımızdan yöntemlerin belirlenmesi açısından çok önemli.
Ve bunları yürütmek için de kapsamlı ve planlı çalışmalara ihtiyacımız bulunuyor. Bununla birlikte vizyon ve misyonda belirlenen hedeflere ulaşmak için yöntemin belirlenmesi dediğim gibi çok önemli bir husus. Bu yöntemin belirlenmesinde temel bazı ilkelere ihtiyaçları var. Bu ilkelerin doğrultusunda eğer biz ilerlememizi ve çalışmalarımızı yaparsak istediğimiz hedeflere ulaşmaya çok yakın olabiliriz. Bu ilkelerden şimdi kısaca sizlere bahsediyor olacağım. Ulusal 2020-2023 Ulusal Siber Güvenlik Stratejisi ve Eylem Planı'nda belirlenen 11 tane temel ilkemiz var. Bu ilkeleri tek tek üzerinden geçiyor olacağım şimdi. Öncelikle belirlenen birinci ilkemiz direkt vizyonda, misyondan sonra belirtilen dokümanda geçtiği şekilde okuyor olacağım. Birincisi, siber güvenlik ulusal güvenliğin ayrılmaz bir parçasıdır. Ulusal güvenliğin tam olarak sağlanabilmesi siber güvenlik alanında belirlenen hedeflere ulaşılabilmesine dayanır. Bildiğiniz gibi daha önceki yıllarda yani farklı yabancı ülkeler bu deniz, hava, kara alanlarının yanında bir de siber alan eklenmişti ve siber güvenlik tarafında kendisine yapılabilecek bir saldırıya karşı konvansiyonel olarak, yani normal bilinen yöntemlerle karşılık vereceğini belirtmişti. Yani bu aslında şunu gösteriyor: siber güvenlik de artık ülkelerin, milletlerin kendi güvenliği açısından ayrılmaz bir parçası. Ve bunu biz de bu şekilde benimsiyoruz. Siber güvenlik stratejimizi belirlerken de birinci ilkemiz siber güvenlik bizim milli güvenliğimizin ayrılmaz bir parçasıdır. Yakın zamanlarda siz de biliyorsunuz Exchange ve Sunbird gibi çok ciddi zafiyetler ortaya çıktı ve bunlar hem ülkemizde hem dünyada ciddi zararlara sebep olduğunu biliyoruz. Ciddi bir çalışmada yürüttük bununla alakalı. Gördüğünüz gibi bize ait olmayan bir yazılımda çıkan bir eksiklik, bir zafiyet bizim kendi güvenliğimizi, bilgi güvenliğimizi ve bilgilerimizi çok ciddi bir şekilde etkiliyor. Bununla birlikte siber güvenlik yeni bir alan olarak belirlendi. Kara, hava, denizin yanında yeni bir alan ve bu alanda biz eğer diğer alanlarda çok kuvvetli olsak bile bu alanda eksiğimiz olması halinde milletimizin, ülkemizin güvenliğini tam olarak sağlamaktan söz edemeyiz. Yani sağlamadığımızı söyleyemeyiz. Bu açıdan çok önemli. İkinci ilkemiz ise siber güvenlik ile ilgili çalışmalar geçmişten geleceğe kazanımlar, hedefler, programlar ve projeler açısından kurumsallık, süreklilik ve sürdürülebilirlik ilkelerine göre yürütülür.
Bildiğiniz gibi siber güvenlikle alakalı ülkeler hem toplu olarak hem de bireysel ve kurumsal olarak çeşitli çalışmalar yürütülüyor. Ancak bu çalışmalarda dikkat edeceğimiz en önemli hususlardan bir tanesi çözümlerin günübirlik çözümler veya yama çözümler olmaması. Yani çözümlerimizi biz bulurken, yaparken, uygularken bir kurumsallık ve bir bütünlük içinde yapmamız çok önemli. Burada kurumsallıktan kastımız da orta, kısa, uzun, orta vadeli, pardon, kısa, orta, uzun vadeli çözümleri bir kurumsal bakış açısıyla, ülkenin milli bakış açısıyla yerleştirip buna uygun çözümleri hayata, faaliyete geçirmek olacak. Bununla birlikte siber güvenlik bildiğiniz gibi sürekli bir alan, yani devamlı hareket, canlı halinde bir konu. Yani hiçbir zaman ben siber güvenlikte bunu yaptım, tamamladım, bitti gibi bir iş, bir konu söz konusu değil. Dolayısıyla bizim de bunu, siber güvenliğimizin sürekliliğini sağlamak için mutlaka buna uygun çözümler geliştirmemiz lazım ve mutlaka her an tetikte olmamız gerekiyor. Buna uygun olarak da sürdürülebilirlik ilkemiz. Yani bir çözümü bulduğumuzda biz sadece bir yıllık, 2 yıllık gibi değil, belki hani önümüzdeki 50 yıllık, 100 yıllık bir planlarımızı yapıp bunları sürdürülebilir şekilde kaynaklarımızı da şimdiden tespit edip bulup buna yönelik teknolojik gelişmelerimizi de sürdürüp planlamamız gerekiyor. Diğer bir ilkemiz dijitalleşmenin başarılı ve sürdürülebilir olması için siber güvenliğin hayati bir öneme sahip olduğu göz önünde bulundurulur. Bilindiği gibi şu anda da yaşıyoruz. Pandemi döneminde dijitalleşmemiz gerçekten çok hızlandı. Bu sadece ülkemiz için değil, bütün ülkeler için de geçerli. Artık hemen hemen her türlü işlemimizi biz dijital ortamda yapabiliyoruz. Bu hem kişisel olarak hem de kendi ihtiyaçlarımız ve kurumsal ihtiyaçlar olarak dijital ortama sürüldü. Bunların başarılı olması ve sürdürülebilir olması için siber güvenliğin mutlaka sağlanması lazım. Bildiğiniz gibi e-Devlet üzerinde verilen hizmetler çok fazla arttı ve bu artan hizmetler bizim hayatımızı kolaylaştırdı. Pandemi döneminde özellikle evden çıkmadan işlerimizi yapmaya çok ihtiyacımız oldu ve bu kapsamda da tüm kurumlarda ciddi çalışmalar yapıldı. Fakat bunlar yapılırken de siber güvenlik bir kenara bırakılmadı. Siber güvenlik yine aynı en öndeki, baştaki önemli konu olarak önümüze geliyor. Bu da bize yaptığımız işlemleri daha güvenli ve kendimizin açısından herhangi bir mağduriyet yaşanmaması açısından bu dijital hizmetleri, servislere ulaşmak bizim için de önemli ve bu siber güvenlik stratejimizde de bir ilke olarak karşımızda duruyor.
Dördüncü ilkemiz siber güvenlik politikalarının uygulanmasına yönelik tüm çalışmalar, paydaşların etkin iletişimi ve koordineli işbirliği içerisinde ve uygun metodolojilerle yürütülür. Bu benim gerçekten çok fazla önem verdiğim konulardan bir tanesi. İşbirliği, koordinasyon ve iletişim. Siber güvenlik tek bir kişinin, tek bir kurumun, tek bir ülkenin yapabileceği bir konu değil. Bununla ilgili uluslararası çalışmalarda çok ciddi bir şekilde yürütülüyor. Uluslararası çalışmalarda özellikle işbirliği konusuna etkin bir çözüm bulunması açısından çok önem veriliyor. Ülkemizde de bu aynen geçerli. Bu kapsamda zaten biz 2020-2023 Ulusal Siber Güvenlik Stratejisi ve Eylem Planı hazırlarken yaptığımız çalıştayla 19 Şubat'ta çalıştaylar yapmıştık. Toplam 67 kurum ve 127 kişinin katılımıyla çalıştayı yaptık ve buradaki eylemleri hazırladık. Burada işbirliği gerçekten önemli. Çünkü yapılan bir saldırı sadece tek kuruma yapılmıyor veya tek kişiye yapılmıyor. Topluca herkese yapılabiliyor. Ve bir yerde öğrenilen bir zararlı yazılım veya bir yerde öğrenilen bir konu diğer kurumlara aktarıldığında o tarafın çok daha erken tedbir almasını ve bu tedbir kapsamında da zarar görmesini engellemiş olabiliriz. İşbirliği kapsamında da her kurumun farklı yetenekleri var. Bu yetenekleri birleştirdiğimizde de siber güvenlik açısından kendi seviyemizi bir üst noktaya çıkartabiliriz ve koordine olduğumuzda da bunun siber güvenlikle alakalı saldırılara karşı çok daha rahat savunmamızı sağlayabiliriz. Bu açıdan da USOM olarak biz USOM ilk 2013-2014 Siber Güvenlik Stratejisi ve Eylem Planı kapsamında kuruldu ve koordinasyon görevi de verildi. Ve USOM olarak da biz olabilecek tüm saldırılara karşı hem kamu hem özel tüzel şirketleri bir arada gerekli koordinasyonu sağlayarak yapılacak siber saldırılara karşı tedbirlerimizi alıyoruz. Bunun bir örneği 2015'te yaşanmıştı. Belki hatırlıyorsunuz. .tr alan adlarına çok ciddi bir atak yapılmıştı ve bu kapsamda da atağı savuşturmak için ilgili tüm işte paydaşlarla bir araya gelip bununla alakalı çözümlerimizi hızlıca yerine getirmiştik. Ayrıca yine özel bir bankaya yapılan bir atak vardı. Benim de gördüğüm en uzun süreli atak 1,5 gün falan sürmüştü. Bunda da işte bütün paydaşları, operatörleri, bankaları ve diğer olabilecek kurumlarla birlikte bir araya gelip hızlıca koordinasyonu sağlanıp alınabilecek tedbirleri de görüşüp daha sonra bu hata savuşturmak için elimizden gelen bütün gayreti göstermiştik. Bu yönden de işbirliği gerçekten çok önemli. Saldırılara karşı daha güçlü olmamızı sağlıyor.
Beşinci ilkemiz ise paydaşlar siber uzaydaki risklerin yönetimi ile ilgili sorumluluklarını yerine getirirken şeffaflığı, hesap verilebilirliği ve etik değerleri göz önünde bulundurur. Şimdi herkesin siber güvenlik tarafında bireysel olarak da olsa hepimizin bir sorumluluğu var. Bu sorumluluk ister kamu çalışanı olalım, ister özel şirkette çalışalım veya kendi özel hayatımız olsun belli bir sorumluluğumuz var. Örneğin kamu kurumunda çalıştığımızda benim işte önemli bir bilgim yok deme şansına kimse sahip değil. Çünkü genelde ataklara baktığımızda herhangi bir kişinin oradaki çalışan belki önemsiz diye nitelendirilebilecek veya çok ciddi bir işi olmadığını düşünebilecek kişilerin bilgisayarlarından veya kullanıcı hesaplarından girerek tüm kurumun içindeki bütün database'ini vesaire ele geçirilebilecek saldırılar yapılabiliyor. Bir phishing saldırısı bütün herkese bir maille yayılıp o kişinin mailinden başka kişilere de gidebiliyor. Dolayısıyla kişisel sorumluluk ve diğer kurumsal sorumluluk hepsi gerçekten birbirinden önemli konular. Bu noktada da bunun şeffaf olarak yapılması ve hesap verilebilir olması çok önemli. Buna uygun sistemlerin kurulması, buna uygun politikaların geliştirilmesi de gerçekten çok önemli. Çünkü güvenlik kendi içinde zaten siber güvenlik bir gizlilik içeriyor ancak bunun herhangi bir güven sorunu oluşturmaması için mutlaka bir şeffaflık olması lazım, hesap verilebilir şekilde olması lazım ve etik değerlere dayanıyor olması lazım. Diğer belirlenen ilkemiz ise siber güvenlik riskleri etkin bir şekilde belirlenir ve yönetilir. Siber güvenlik tarafında en önemli konulardan bir tanesi de riskler. Bu da aslında varlıklarımızı tanımaya ve varlıklarımızın değerini bilmeye ve bunları sınıflandırmaya dayanıyor. Biz eğer kendi sahip olduğumuz varlıkları bilmiyorsak ve bunların değerini gerçekten tam olarak ortaya koymuyorsak riskleri de tam olarak bilemeyiz. Riskleri bilmezsek alınabilecek önlemleri de tam olarak karar veremeyiz ve doğru önlemler, çözümler bulamayabiliriz. Bu durumda iki tane risk oluyor. Ya aldığımız önlemlerin yetersiz kalması ya da fazla yatırım yapıp maliyet açısından, kaynak açısından israfa sebep oluyor. Bu nedenle de biz risklerimizi düzgün belirleyip bunları uygun bir şekilde yönetmek bizim stratejimiz için, 2020-2023 stratejimiz için diğer önemli bir ilkemiz olarak karşımızda duruyor. Diğer bir ilkemiz ise özellikle kritik altyapılar aracılığıyla verilen hizmetlerin kesintisiz ve etkin olarak sunulması esastır. Şimdi belki bundan 20 yıl sonra önce olsa internet çok zaten hayatımızda değil. Fakat işte 3 dakika, 5 dakika veya 1 saat kesilmesi çok kimsenin hayatını etkilemeyecektir. Ama şu an bir 1 dakikalık veya 5 dakikalık kesinti bile olabilecek tüm yani hayatımızı değiştirebiliyor.
Ve kurumların verdiği hizmetleri de çok ciddi bir şekilde etkileyebiliyor. Bu nedenle özellikle kritik altyapılar, enerji olsun, su olsun, bankacılık işlemleri olsun, bunlardaki hizmetlerin sürekliliğinin sağlanması, kesintisiz olarak sunulabilmesi için de siber güvenlik önlemleri gerçekten çok önemli. Örneğin bir bankacılık işlemini yapamadığımızda bizim bir post makinesinde gittiğimizde bir post makinesinin çalışmaması demek, bizim o an belki ödeme yapamamamız demek. Veya bir elektrik hizmetinde sunulan, oradaki kullanılan SCADA sistemlerinde bir sorun olması bizim elektriğimizin kesilmesi ve diğer yapabileceğimiz tüm hayatımızı etkileyecek demek. Çünkü şu an pandemi nedeniyle bildiğiniz gibi her şey online, toplantılarımızı vesaire online'dan yapıyoruz. Bu şekilde bir kesinti, internet kesintisi veya elektriklerin, kritik ortamların kesintisi bizim bütün hayatımızı gerçekten çok etkiliyor. Bu nedenle verilen hizmetlerin çoğu artık internet ortamına sunulduğu ve kendi özel hayatımızda daha çok internet ortamında yer almaya başladığı için buradaki hizmetlerin kesintisiz ve etkin sürdürülebilmesi bizim stratejimizde belirlediğimiz eylemlerin temel ilkelerinden bir tanesi. Sekizinci olarak belirlediğimiz ilkemiz ise hizmet ve ürünlerin ortaya konmasında tasarımdan son kullanıcıya erişimine kadar baştan başa tüm süreçlerde siber güvenlik kavramının dikkate alınması esastır. Bu konuyu da ben çok önemsiyorum çünkü siber güvenlik aslında bir kültür. Bu kültürün yerleştirilmesi gerekiyor. İster bireysel hayatımızda ister bir ürün geliştirdiğimizde bu siber güvenlikle alakalı alınabilecek tedbirleri veya konuları en başından sonuna kadar mutlaka göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Yani uçtan uça bir güvenlik düşünmemiz gerekiyor. Bir yazılım tarafında bir development yapıyorsak eğer baştan itibaren güvenlikle ilgili konuları hesaba katıp bununla ilgili geliştirmeleri en başından yapmamız gerekiyor. Çünkü daha sonradan yapılabilecek güvenlikle alakalı tedbirler hep eksik kalıyor. Şu ana kadar yaşadığımız çoğu aslına bakarsanız zafiyetler genelde bundan çıkabiliyor. Güvenliği son noktaya bıraktığımızda mutlaka atlanılan bir nokta oluyor veya kötü bir tecrübeyle öğreniyoruz. Yapılan yazılımımız hani zafiyet bulunan, bilinmeyen bir zafiyetten dolayı bize çok ciddi bir şekilde hem para hem maddi hem manevi kayıplar yaşatabiliyor. Bu nedenle biz hem ürünlerimizde hem kendi yaşantımızda baştan başa, baştan sona güvenliği mutlaka ele almamız gerekiyor ve bununla alakalı bireysel olsun, kurumsal olsun mutlaka bir kültür oluşturmamız gerekiyor. Siber güvenlik kültürüyle artık yetişmemiz gerekiyor. Bu da eğitim tarafında ve üniversitelerde hatta ilk başta ilk öğretimdeyken başlayıp bir kültür olarak artık hayatımıza girmesi gerektiğini düşünüyorum.
Dokuzuncu olarak belirlenen ilkemiz, yürütülen iş ve işlemlerde bilginin gizlilik, bütünlük, erişilebilirlik dengesinin sağlanması ve bilmesi gereken prensibi gibi temel siber güvenlik prensiplerine sadık kalınması esastır. Ben iş hayatına başladığımda ilk siber güvenlikle başladım ve ilk öğrendiğim şey gizlilik, bütünlük ve erişilebilirlikti. Büyük ihtimal bu konuya da işe başlayan çoğu kimsenin ilk öğrendiği konular bunlardı. Ve bunlar çok temel, ilk başta öğretilen konular ama gerçekten bizim için çok önemli. Örneğin ilk başta şöyle bir örnek verilmişti. Siz bir bilgisayarın güvenliğini onu alıp zincirlere sarıp bir kutuya koyup bir çukur açıp içine koyabilirsiniz. Tamam, güvenlidir, kimse erişemez ama yani buradaki erişilebilirlik konusu tamamen göz ardı edilmiş olur. Yani bir üç bacak var, bir bacağı eksik kaldığında o üçgen ayakta durmayacaktır. Yani mutlaka bir tarafa eğilecektir. Dolayısıyla bu açıdan bakmamız lazım. Dijital hizmetleri az önce konuştuk biliyorsunuz. Bunların sunulması mutlaka şart ama güvenli sunulması gerekiyor. Ve burada siber güvenlik tarafından mutlaka buradaki prensiplerin ele alınması gerekiyor. Bununla birlikte diğer önemli bir husus da bilmesi gerekenler prensibi. Her ne kadar yetkili olursa olsun ilgili kişi sadece kendi konusuyla, kendi yetkisi kapsamındaki konuların bilmesi gizlilik açısından, bütünlük açısından gerçekten önemli. Bunun gibi siber güvenlikte farklı prensipler var. Bu prensipler biz siber güvenlik stratejisini hazırlarken ele aldığımız ve göz önünde bulundurduğumuz prensipler. 10. ilkemiz ise güçlü hukuki temeller üzerine güçlü bir siber güvenlik inşa edilmesi esastır. Bu da çok önemli bir husus. Ülkemizde siber güvenlikle alakalı kanun 5809'da var. Bununla alakalı yetkiler kapsamında biz siber güvenlik çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Ve burada kurumlarla, diğer firmalarla, özel firmalarla iletişime geçip hukuki altyapı olarak, hukuki olarak belirlenmiş, yasal mevzuatla belirlenmiş haklarımız doğrultusunda siber güvenlik çalışmalarımızı yürütüyoruz. Son olarak ve aslına bakarsanız hemen hemen en önemlisi olarak Ar-Ge, yenilikçilik ve güçlü teknolojik altyapı anlayışı ile siber güvenlikte yerli ve milli ürün ve hizmet kullanımı teşvik edilir. Siber güvenlik stratejimizin vizyonundan bir tanesi, vizyonlarından bir konusu uluslararası marka haline gelmek. Bunu yapabilmemiz için de bizim kendi yerli milli üreticilerimizi desteklememiz gerekiyor. Onlara fırsat sunmamız gerekiyor ve onların yurt dışında diğer ülkelerle rekabet edebilecek ürünleri ortaya koymasına öncülük etmemiz gerekiyor. Bu kapsamda da Ar-Ge'lere çok ciddi destek verilmesi gerekiyor ve burada güçlü bir teknolojik altyapı kurmamız çok önemli. Bu doğrultuda da siber güvenlik stratejimiz ve eylem planımızda bununla alakalı eylemlerimiz var ve bunları hayata geçirdiğimizde ilerleyen zamanlarda ülkemizde de mutlaka uluslararası arenada boy gösteren hali hazırda var olan ürünlerin daha fazla artmasını sağlıyor olacağız.
Son ilkemiz buydu. Bu ilkeler doğrultusunda biz siber güvenlik eylem planlarını oluşturduk. Temel ilkelerimiz bunlar ve eylemlerimizi diğer ilgili kurumlarla, kuruluşlarla hayata geçirirken bu ilkeler doğrultusunda çalışmalarımızı sürdürüyor olacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.